Muhterem kardeşlerim, sohbetlerimiz YouTube'daki İslami Derinlik T V'de devam etmektedir. Sohbetlerimizin daha uzaklara, başka insanların gönül, kalplerine, gönüllerine taşınabilmesi için YouTube'daki İslami Derinlik T V kanalımıza abone olun, tanıtın ve paylaşın ki İslam'ın sesi daha gür çıksın. Elbette ki biz kendimize değil, biz bir başka büyük insana değil, bir veliye değil, bir Allah dostu olarak tanıdığımız kişiye değil, insanları Allah Azze ve Celle'ye davet ediyoruz. Onun Kur'an'ını yaşamaya davet ediyoruz. Müminlere takvayı anlatıyoruz. Kur'an'daki takvayı anlatıyoruz. Hiç eğip bükmeden, bir şey uydurmadan, kendimizi olmayan hikayelere yaslamadan davet ediyoruz, anlatıyoruz. Zaten Hazreti Muhammed Aleyhisselam da kendisi Allah Azze ve Celle'yi idrak etmiş, Kur'an'ı yaşıyor ve Kur'an'a çağırıyordu. Sahabe de Allah Azze ve Celle'yi idrak etmişlerdi, Kur'an'ı yaşadılar, Kur'an'a çağırdılar. Şu anda müminlerin arasında Allah Azze ve Celle varken, Kur'an bütün detayıyla ortadayken, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayatı ve hadis-i şerifleri, sahih hadisleri aramızdayken biz bir başkasına insanları çağırırsak edepsizlik etmiş oluruz. Yol bilmez, yol tanımaz oluruz. Allah Azze ve Celle Ahzab suresi ikinci ayeti cellede bakınız Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın varlığında bizim varlığımıza da sesleniyor. Bismillahirrahmanirrahim. Vettebi' mâ yuhâ ileyke min Rabb Vettebi' mâ yuhâ ileyke min Rabbik. Vettebi' mâ yuhâ ileyke min Rabbik. Ey Muhammed, Rabbinden sana vahyedilen ne ise ona uy. Allah Kur'an'ı ile sana neyi vahyetti ise ona uy, başka fikirler, başka şeyler aklından geçirme. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın Mekke hayatı oldu. Medine hayatı oldu. Ve devlet başkanı olarak Devletin başı olarak yönetme hali birkaç peygamberden biri olan Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a da nasip oldu. O kendi yaşarken, topluma anlatırken ve devleti yaşatırken Kur'an'la bütünlük içinde oldu. Nasıl biz insanları başka insanlara çağırabiliriz? Nasıl biz, biz insanları başka ittihaz edindiğimiz velilerin yüceliğini kabul ettirmeye çağırırız? Rabbimiz Ahzab suresi ikinci ayette Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a seslenirken bize de sesleniyor. Bismillahirrahmanirrahim. وَاتَّبِعْ مَا يُحَا اِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ. Ey Muhammed, Rabbinden sana vahyedilen ne ise onu insanlara anlat, ona uy. Peygamber Efendimiz Kur'an'a ilk önce uydu, yaşadı ve anlattı. Allah Azze ve Celle ondan Kur'an'ı istedi. Kur'an'a uymayı istedi. O nasıl başka şeye uyabilir ki? Kur'an'a uyarken de bir insan, bir birey, bir e, yaratılmış bir varlık olarak Kur'an'a uydu. Bir yüce kişi mahiyetinde kendisine ekstra bir pay çıkarmadan Kur'an'a uydu. Namaz kıldı, namazı anlattı. Oruç tuttu, orucu anlattı. Takva yaşadı, takvayı anlattı. Ahlaki değerleri yaşadı, ahlaki değerleri anlattı. Yani Peygamber Efendimiz Kur'an'daki emr-ü nahye riayet etti. Emr-ü nahyin dışında başka bir yol çizmedi, başkalarını tanıtmadı. Dolayısıyla biz de aynen Kur'an'daki gibi yaşamalıyız, Kur'an'daki gibi anlatmalıyız, Kur'an'a insanlığı davet etmeliyiz. İmanı, akideleri her insanın gönlüne nasıl nakşedilecekse öyle nakşetmeliyiz. İnna Allâhe kâne bimâ te'melûne habir. İnna Allâhe kâne bimâ te'melûne habir. Mutlak şekilde Allah yaptığınız her şeyden haberdardır. Allah Azze ve Celle'nin bakışı sonsuz. Onun haber e, haberdar olma e, e, inisiyatifi sonsuzdur. Bizim haberimiz insan olarak vardır. Ne, neden vardır? Bilgimiz olan şeylerden, bildiğimiz, gördüğümüz, e, e, duyduğumuz ve anladığımız şeylerden haberimiz vardır. Allah Azze ve Celle geçmişten haberdardır, gelecekten haberdardır. El an şu anda bütün mahlukattan, dünyadan, semavattan ve dünyalardan Allah Azze ve Celle haberdardır kardeşlerim.
Öyleyse bir mümin ne yapmalıdır? Kesinlikle Allah Azze ve Celle'nin Kur'an'daki ilahi değerleri yaşa- yaşamalıdır. Anlamalıdır, uymalıdır, yaşamalıdır. Tıpkı Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın anlayıp, uyup, yaşayıp anlattığı gibi. Yoksa falanca adama koşun, o insan cennete yürüyor. Falanca adama koşun, o gelecekten haber veriyor. Falanca adama koşun, o sizi mutlu yaşatır gibi hemasi düşünceler ve habis iddialar peşinde koşamayız. Başkasının da koşması için onu teşvik edemeyiz. Bu İslam'ı akideye ve İslam'ı ahlaka aykırıdır. Nasıl bunu yapabiliriz? Bunu yapanları da elbette ki tenkit etmek ve hicvetmek durumundayız. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin haberdar olması insanın haberdar olmasına benzemez. Allah Azze ve Celle'nin haberdar olması cinlerin ve meleklerin haberdar olmasına benzemez. Onun mikyasında alemler vardır, kainat vardır, mahlukat vardır ve hücreden küreye kadar, zerreden küreye kadar her şey Allah'ın bakış ve görüş açısındadır. Ondan gizli bir şey yoktur. Bir insan gizli bir iş yaptım iddiasında bulunsa dahi, insanlar görmese dahi onun yanındaki ikinci var olan Allah Azze ve Celle'dir. Bakınız, bir misalle dersimize son vermek istiyorum. Kardeşlerim, vaktiyle bir medresede Hoca Efendi e, öğrettiği ilmin sonunda elbette ki öğrencilere icazet verecektir. Herkes dersi geçer, başarıyla derslerini tamamlarlar ve icazet alacaklardır. Son bir e, ilmi siyasetten ve ilmi değerlerden sınava tabi tutar. Herkesin eline bir tavuk, bir bıçak verir. Gidin bu tavuğu kimsenin görmediği yerde kesin. Hoca Efendi ayrıca kendi makamına da öğrencilerinden birisini getirmek ister. Ancak diğer öğrenciler onu kıskanmasın diye bu imtihana tabi tutar onlar. Sekiz öğrenci, on öğrenci, yüz öğrenci, kaç öğrenci olursa olsun. Herkes bir yere gider, Kuytu bulduğu, tenha bulduğu, insanın olmadığı, beşerin olmadığı bir yerde tavuğunu keser, hemen koşa koşa Hoca Efendi'nin yanına gelirler. Herkesin kesilmiş tavuk elindedir. Herkes bir yere gider. Kendi aklettiği, kimsenin olmadığı bir yere gider. Ancak bir talebe gelmemiştir. Birinci gün gelmez, ikinci gün gelmez, üçüncü gelmez. Artık tedirgin olurlar. Nerede bu öğrenci? Niye gelmedi? Korktu mu yoksa? Ve üçüncü gün o öğrenci kapıyı açar, içeri girer, ağlamaklı olarak, gözü yaşlı olarak içeri girer. Elinde tavuk canlıdır, bıçakta kan yoktur. Ve der ki, hocam beni bağışla. Arkadaşlarım bak ne güzel kesmiş getirmişler. Ben üç gündür her yerde dolaşıyorum, geziyorum. Yalnız kalacağım bir yer bulamadım. Her nere gittimse Allah Azze ve Celle'nin benimle beraber olduğunu idrak ettim, hissettim. Sen kimsenin o, e, olmadığı bir yerde kesin demiştin. Ben kimsenin olmadığı bir yer bulamadım. Her yerde Rabbimin var olduğunu idrak ettim ve tavuğu kesemedim. Kardeşlerim, zaten hadis-i şerif çoktur şu konuda. Bir insan bir yerde tek ise tek değildir. İkincisi Allah'tır. Bir yerde iki kişi varsa onun üçüncüsü Allah'tır. Yani Allah insanın hayatından dışlanmamıştır. Allah kainattan dış, dışarıda değildir. Allah e, innallâhe kâne bimâ te'amelûne habîrâ. Allah yaptıklarınızı bilen ve haberdar olandır. Öyleyse yaptıklarımızı bilen ve haberdar olan Allah Azze ve Celle'yi tanımalıyız, anlamalıyız, tanıtmalıyız. Başka varlıklara değil, Allah'a davet etmeliyiz. Başka sözleri değil, Kur'an'ı anlatmalıyız. Başka idrak peşinde değil, Allah'ı idrak etmeliyiz, akletmeliyiz. O öğrencinin yaptığı davranışta bulunmalıyız. Yani her nerede olursa olsun bizi görüp gözeten Rabbimiz vardır. Kardeşlerim, elbette ki Allah Azze ve Celle'nin varlığı da insan aklına algı ile yüklenir. Allah'ı tanımak isteyen insanın aklına Allah e, e, de, değer verir, Allah aklında olur. Bir başka varlığı, putu, şunu bunu tanımak isteyen de aklında onlar olur. Biz aklı idrakimize ve efhamımıza Allah'ı almalıyız ki Allah'ı idrak edelim. Başka varlıkları alırsak onları idrak edelim, ederiz. Mesela Bir insan şu karga her yerde beni görüp gözetiyor dese, kargaya karşı ilk önce bir muhabbet besler. Daha sonra artık onun gittiği yerlerde karga yoktur. Karga uçup gitmiştir, kendi halindedir. Ama o akıl sahibi insan kargayı akli idrakine aldığından dolayı her gittiği yerde karga onunla olduğunu hisseder. Şu anda zamanımızda tağutileşmiş ve putlaşmış insanların varlığı da öyle bir varlıktır. Aklımızı aldığımız insanlar bizden haberdar yoktur, haberleri yoktur. Biz onları yüce ve büyük kabul ederek onları aklımızda taşıyoruz. Halbuki bizle olan Allah Azze ve Celle bizim aklımızda, idrakimizde, e, efhamımızda, kalbimizde, damar ve kemiklerimizde, bedenimizde, hücrelerimizde, al yuvarlarımızda, ak yuvarlarımızda ve bütün bedenimizin her zerresinde olması gerekendir. El Fatiha.